Taner Şahin günleri birlikteyiz. Bugün e, odalardan biri olan Harita ve Kadastro Mühendisleri Odası Antalya Şubesindeyiz. Bugünkü konuğumuz Okan Hançer. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Ee, odalar Antalya için neler yapar başkanım?
Şöyle söyleyelim, e, öncelikle bizim odamız bin dokuz yüz elli dört yılında kurulmuş T M M O B'ye bağlı en köklü meslek odalarından bir tanesi. Antalya şubemiz de bin dokuz yüz doksan iki yılında açıldı ve, <clears throat> ve yaklaşık otuz yıldır kent yararına, ülke yararına, meslek yararına e, birçok faaliyette bulunuyoruz, çalışıyoruz, sorunlara karşı çözüm önerileri üretiyoruz.
Peki en çok biliyorsun Antalya artık kozmopolitan bir ülke oldu ve göç alan bir ülke, şehrimiz oldu.
Evet.
Bununla ilgili birçok sıkıntılar çıkıyor. Antalya'nın kentleşmesiyle ilgili sıkıntılar nelerdir?
Antalya aslında e, baktığımız zaman gerçekten dünyanın en güzel şehri, yani bunu e, tartışmaya gerek yok. Ancak Antalya'nın e, işte maalesef kentleşme ile ilgili bazı sıkıntıları var. Yoğun olarak göç alan bir şehir ve almaya da devam ediyor. Ama maalesef bu e, hızlı kentleşmeyi iyi yönetemediğinizde bu sefer kentleşme ile ilgili bazı sıkıntılar ve çarpık kentleşme dediğimiz sorunlar ortaya çıkıyor. Antalya'da göç anlamında son on yılda yüzde otuz nüfus artışıyla Türkiye'deki bütün illeri geride bırakmış durumda. Yani düşünebiliyor musunuz? İstanbul, Ankara'nın önüne geçmiş, Antalya yüzde otuzla e, en hızlı göç alan şehirlerden bir tanesi olmuş, şehir olmuş hatta. Yani nüfusu e, son e, sayımlara göre resmi nüfusu iki nokta altı milyon olmuş. Ve yaz aylarında siz tahmin edin turizmde Antalya'da ne kadar nüfus oldu?
Yani oradan da şunu diyoruz, iki buçuk milyon nüfus var ama gayri resmi nüfus da gene var ama bilinmiyor, o gayri resmi bilinmiyor.
E, tabii yani sadece yaz ayında e, milyonlarca turist geliyor Antalya'ya.
Evet, yaz ayında on milyon turist geldi deniyor, bilgi deniyor yani.
Evet, evet, evet. Yani en son bu turizmdeki e, işte yaşanan bu krizlerden önce on beş, yani on beş yirmi milyon civarındaydı. Gerçekten ciddi bir e, artış vardı. Son yıllarda daha az ama yine de yaz aylarında Antalya'nın hem yerli turist hem yabancı turist anlamında nüfusu gittikçe artıyor, artmaya da devam edecek. E, tabii yani bunlar için de Antalya'nın e, haliyle daha iyi e, planlanması gerekiyor ve daha sağlıklı, e, ilimle, bilimle, fenle e, yönetilmesi gerekiyor.
Peki geçen bir toplantı yapıldı. Afet planı olmadığı söylendi.
Hı hı.
Yani Antalya birinde afet planı yok. Bununla ilgili e, çalışmalar var mı?
Şöyle, e, afet planı sanırım e, dün e, söyleyeyim, çok taze bilgi. Çevreci dönüşüm çalıştayı vardı. Orada e, AFAD'dan yetkililerimizle gayet başarılı sunumlar yaptılar. Oradan aldığım bilgiyi söyleyeyim. iki bin yirmi bir yılı Ocak ayında başlanmış bir plan çalışması iki bin yirmi bir yılının Ekim ayında tamamlanmış olduğunu öğrendik. Bir afet eylem planı e, hazırlanmış. Ancak tabii bunun e, iki bin yirmi birden önce e, işte bir takım hazırlıklar içinde e, olmuş olması tabii ki daha iyi olurdu kent yararına. Belki de bu Manavgat'taki e, işte yangının etkileri daha az olabilirdi.
E, şey, e, en çok e, Antalya'da biliyorsunuz göç var, yapılaşma var. En büyük sorun da tarımsal bir planın yok olmadığı biliniyor. Yani tarımsal bir alanda ne yapılabilir Antalya'da?
Ya şimdi şöyle, Antalya bir tarım kenti. Bu yani bu e, yadsınamaz bir gerçek. Ancak e, şöyle bakmak lazım. Yani bu kentin tarım alanlarına da ihtiyacı var, bu kentsel alanlara da ihtiyacı var. Yani bunların bir kere öncelikle bir e, kırmızı çizgiyle birbirinden ayrılması gerekiyor. Yani bizler tarım alanlarının e, yapılaşmaya açılmasını işte, işte ya da e, yapılaşmaya açılmış yerlerin işte yerlerde tarım yapılmasını konuşmamalıyız. Yani tarım olacak yerde tarım yapmalıyız. Kentleşecek yerde kentleşme ile ilgili planlar yapmalıyız.
Yani bunun çarpıklaşma bir yapı var Antalya'da. Yani ne yapılırsa yapılsın, bakıyoruz, görüyoruz yani insanlar havaalanından geliyor, bakarken direktmen e, seraları görüyor. Bir bakıyor sağ tarafta yüksek rezidansları görüyor.
Evet.
Yani bu, e, bu yapıların, bu şeylerin, e, yapılanmanın e, niye önü kesilmiyor?
Şundan
Çünkü hep e, altyapıya önem verilmiyor bildiğim kadarıyla. Antalya'da altyapıya önem verilmiyor. Hep üst yapılara önem veriliyor. Peki bu ileride zamanda bize geri dönüş olacak mı?
e, kesinlikle olacak. Yani e, önümüzdeki yıllarda bir kere bunların, bu sorunların hepsinin temelinde arazi yönetimi var. Yani siz arazi yönetimini doğru bir şekilde yaptığınızda bunun arkasından işte kentsel alanlar da düzgün gelişir, tarımsal alanlar da düzgün gelişir. Ee, onunla beraber altyapınız da düzgün olur. Ama maalesef e, Antalya'da arazi yönetimi anlamında bir e, şu anda farkındalık ve bilinç yönünde eksiklikler var. Ve e, işte planlama ile ilgili, imar planları ile ilgili birçok sorunlar var. Yani buna hepimiz şahit oluyoruz. Antalya'nın e, on dokuz tane ilçesi var. Hemen hemen on dokuz ilçesinin hepsinde imarla ilgili sıkıntılar var. Yani Gazipaşa'da var, Kaş'ta var, Antalya merkezde var, Serik'te var. E, aklınıza gelebilecek bütün ilçelerde var. Öncelikle biz bu e, kentleşme politikamızı bir ortaya koymamız gerekiyor. Yani bu sorunları biz imara açmışız bazı yerlere ama e, oraya ruhsat verilemiyor, yapılaşma yapılamıyor. E, bir yandan tarımsal alanlar yapılaşma tehdidine giriyor. E, nüfus geliyor. İnsanlar Antalya'ya hızla geliyor. Yani Antalya uluslararası bir pazar. Bakın yani dünyanın her yerinden insanlar geliyor Antalya'ya. Bir de yurt içinden de bir göç geliyor. Nitelikli de bir göç geliyor. E, bu insanlar Antalya'ya geldiği zaman ilk ihtiyaç duydukları şey kafalarını sokacak bir ev. Ya barınma ihtiyacı var insanın. E, barınmak için de ne yapıyor? Yani bir yere ya ev yapması lazım, bir ev alması lazım. E, siz bu arzı dengeleyemediğinizde, arz talebi e, oluşturamadığınızda bu sefer ne oluyor? İnsanlar gelişigüzel yapılaşma yapıyor. E, pandemiyle beraber insanlar zaten sıkıldı. Önüne gelen tarım arazisine millet e, ev yapıyor. Orayı çeviriyor, burayı çeviriyor. Yani siz hazırlıklı olmadığınızda o kent gelişmeye devam ediyor. Ama siz hazır olursanız o kent planlı gelişiyor. Hazırlıksız olursanız da çarpık kentleşiyor. Bu kadar basit.
Çarpık kentleşme sonucu birçok sıkıntılar geliyor. Yani e, Manavgat'ta çıkan bir yangın gibi, e, bazı ilçelerde su baskınları gibi.
Evet. Hı hı. Evet.
Yani bunlar çarpık kentleşmenin verdiği şeyler olduğu için buna önünü kesemeyecek miyiz? Yani biz bu afetleri, tamam afet doğal afettir diyoruz ama kesilebilir miydi? Kesilebilirdi. Su baskınları kesilebilir. Çünkü altyapıya önem verdiğimiz sürece su, su baskınları kesilir.
Evet.
Şu anda biz neye önem veriyoruz? Sadece, sadece dış görünüşe önem veriyoruz. Yani bir arsam var. Ben bir arsa sahibiyim.
Evet.
Altyapı yaptırmayacağım, rezidans yaptıracağım. Bunun sıkıntısı kime yansıyacak?
Şimdi ben ilk olarak afetlerle hadi başlayayım. Ee, şu anda tabii işte gündemde her yerde, çalıştaylarda olsun, kongrelerde, panellerde bir iklim değişikliği e, konusu var. Sera gazı etkisi var. Yani herkes şu anda dünya e, e, buraya odaklanmış durumda. Hatta bizim bakanlıklarımızın bile ismi değişti. İsmine girdi iklim değişikliği. Bu kadar önemli bir konu. E, iklim değişikliği, e, sera gazı etkisi e, Hani bin sekiz yüzlü yıllarda başlamış ve hala da sürüyor. Ve gittikçe de etkisi artıyor tabii. E, bu artmaya da devam edecek. Hani şöyle düşünün, yani sonuçta dünyadaki kaynaklar sabit, hani belli, kısıtlı ama e, sürekli bir tüketim artıyor. İnsan sayısı artıyor, araç sayısı artıyor, atık artıyor. E bunlar arttıkça da haliyle dünyada bir, bir takım değişiklikler oluyor. E, egzoz, e, işte karbon emisyonu sorunu var. Yani özetle söyleyeceğim, yani bu sorun son yıllarda e, oldukça fazla hissetmeye başladık.
Çoğaldı diyor, çoğaldı.
Ve bundan sonra da daha fazla e, artacak. Ve bunlar da bize karşımıza işte afet olarak çıkıyor. Afet de ne aslında? Yani bunlar aslında doğa olayı, kendiliğinden olan şeyler ama biz tedbirsiz olunca buna afet diyoruz. Afete dönüşüyor. Yani e, iki bin on dokuz yılında düşünün, Türkiye'de yirmi bin hektar alan yanmış. Toplam Türkiye'deki alan. E, son Manavgat yangınında sadece Manavgat'ta altmış bin hektar alan yandı. Yani aslında sadece bu istatistikle, istatistiğe bile bakıp hani gelecekle ilgili acil yapmamız gereken şeyler olduğunu anlıyoruz.
Yani o zaman bu e, konakta e, ağaçlar yandığı için e, heyelan ve e, şey sel çoğalacak bildiğim kadarıyla. Çünkü ağaçların da bir şey var, yani normalde ağaçların bir kesme özelliği var, şeyleri vardı.
Tabii yani kesinlikle, kesinlikle,
Onlar da e, artık iptal olmuş olacak.
kesinlikle müneccim olmaya gerek yok. Bakın bundan sonra seller, sel riski daha fazla olacak, taşkın riski daha fazla olacak. Ondan sonra yangın riski daha fazla olacak. Hiç konuşmadığımız mesela deprem. Hani deprem e, Türkiye'nin bir gerçeği ama olduğu zaman konuşuyoruz, sonradan unutuyoruz. Yani bunlara karşı tedbirleri acilen e, getirmeliyiz, e, bir şeyler yapmalıyız. E, ş, e, özellikle tedbir anlamında mesela yangınlarla ilgili bizim hani bazı önerilerimiz oldu. Yani e, orman yangınları ile ilgili biz oda olarak e, işte kamu kurumlarına e, önerilerde bulunduk. Yazıyla on dokuz ilçe ilgili meslek odaları, e, işte kamu kurum kuruluşlarıyla hani paylaştık. En önemli mesela bizim önerilerimizden bir tanesi uzaktan algılama temelli yangın erken önlem sistemleri kurulması. Yani bununla ilgili
Bunun maliyeti çok yüksek demişlerdi bunu yapalım.
yok.
Yüksek bir fiyat, çok yüksek fiyat diyorlar çünkü.
Yok yok. Yani uydu görüntüleri o kadar da böyle e, hani kurumların, idarelerin altından kalkamayacağı e, işte maliyetlerde bir e, faaliyetler değil bunlar.
Yani bizim meteorolojinin uydular var mesela.
Hı hı.
Bu uydulara endeksledip e, hissediliyor, hissedilebilir mi? Yani böyle bir ayarlama yapılabilir mi?
Ee,
Yoksa sadece özel bir ayrı bir sistem mi var?
şimdi uzaktan algılama dediğimizde e, sistemler yine uydu tabanlı görüntülerle anlık izleme e, sağlıyor. Ve e, tabii bunlar da akıllı akıllandırıldığı zaman mesela siz bir yerde bir e, işte yangın atıyorum işte Gündoğmuş'ta e, işte Manavgat'ta bir yangın olduğu zaman bir duman çıkıyor oradan, değil mi? O duman çıktığı anda anlık onu algılayıp ilgili yerlere iletip ve e, işte o en yakın işte yerdeki uçak, helikopter artık ne varsa yangın söndürme anlamında gidip oraya müdahale etmesi.
Önünü kesebiliriz.
Zaten yangınlarda ilk e, yirmi dakika yarım saat, yani uzmanların söylediği, hani benim uzmanlardan işte duyduğum bir konu bu. İlk yirmi dakikada müdahale ettiniz ettiniz, söndürdünüz söndürdünüz. Yani ondan sonra hak getire. Yani e, o yangın bir genişlemeye bir hani başladığı zaman zaten durdurmak çok zor. Zaten Antalya'da biliyorsunuz Manavgat'ta aynı anda dört yerde birden başladı. Müdahale e, etmek çok zordu ve biz de biraz hazırlıksız olunca e, maddi manevi anlamda ciddi kayıplar verdik.
Yani yurt dışında bunun yangınlarla depremle ilgili simülasyon merkezleri var. Yani yangının ve depremin yönüne göre e, simülasyon merkezleri var.
Evet.
Aslında bu Antalya'da ve Türkiye'de kurulması gerek, gerekli değil mi?
İşte diyorum bak, yani şöyle söyleyeyim, deprem e, önlemiyle ilgili konular tabii konunun uzmanı e, kişilerce e, gündemde tutularak Antalya'ya entegre edilmeli. Yani bu depremde, yangında söylediğimiz gibi Türkiye'nin ve Antalya'nın bir gerçeği. E, tabii biz e, bu depremlerle ilgili tedbirleri işte konuşurken en çok da işte e, söylediğimiz mesela kentsel dönüşüm. Yani, yani biz aslında meslek olarak daha çok e, işin kentsel dönüşüm tarafındayız. Yani siz e, bir kentleşme ve depreme dayanıklı bir kent yaratmak istiyorsanız aklın yolu bir. Yani bunun öncelikle tek yolu sağlıklı bir kentsel dönüşüm politikası ortaya koymak ve uygulamak.
Yani zaten burada e, odaların amacı da o değil mi? Yani odaların kurulma amacı odur.
Evet.
Bir kente fayda sağlamak. Yani Harita ve Kadastro Mühendisleri Odası ne yapıyor? Bir arazinin yapısını çıkartıyor. İşte, işte inşaat mühendisleri betonunu döküyor.
Evet.
Mimarlar çizimini yapıyor.
Kesinlikle.
Yani bunların hepsi bir araya gelince bir piramit oluşuyor.
Evet. Kesinlikle.
Arada bir e, piramidin biri yanlış yaparsa o piramit çöker.
Çok doğru.
Ama Antalya'da bunu e, odalar e, daha bunu sağlayamadı herhalde. Çünkü eskiden eş gün toplantıları olurdu.
Hı hı.
Güzel yapıldı ama sadece toplantı oluyor.
Halen oluyor.
Yani bunun arkası gelmiyor.
Yani örnek en büyüğümüz Kır Camii. Kır Camisi de biraz önce sohbetini konuştuk.
Evet. Evet.
Yani çalışma yapıyorsunuz. Bu çalışma ne kadar kayda alınacak? Ben bunu merak ediyorum. Orada eğer şu anda direkt bir rezidans kurarlarsa kurulacak, çünkü rezidans yapılacak, bilmem ne yapılacak. Altyapı yapılmadan. Peki bu ileride bize nasıl döner?
Şimdi ben şunu söyleyeyim. Öncelikle bir kere Antalya'da e, kente karşı en duyarlı e, kurumlar bence meslek odaları. Yani e, kentle ilgili birçok konuda ön plana çıkan, uyarılar yapan, idareleri yönlendirici olma konusunda bence odalar gayet başarılılar. Ama odaların tabii ki e, işte yetki ve sorumlulukları söylemle kalıyor. Yani yaptırım ve eylem kısmı e, idarelerde oluyor. Yani biz sadece idareleri yönlendirme ve onları uyarma konusunda görevimiz var. Ve yani bu görevimiz de e, hani ben kendi odamdan biliyorum ve diğer odalarda bence gayet e, iyi yapıyorlar. Yapmaya da devam edecekler. E, bu uyarılarla ilgili dersek mesela bakın biz e, afete karşı, yangına karşı önerilerimizi sunduk. Uzaktan algılama, erken yangın sistemleri, coğrafi bilgi sistemlerinin etkin olarak müdahillerde e, kullanılmasını, ondan sonra depreme karşı hazırlık için kentsel dönüşüm politikalarının gündeme alınması gerektiği, sağlıklı kentleşme için e, Antalya'nın her yerinde bir imar sorunları varken e, arsa arazi düzenleme politikalarının yeniden bir gündeme alınıp bir herkesin bir araya gelip konuşması gerekliliğini sık sık söyledik. Altyapı konusuna gelirsek, şöyle söyleyeyim, gelişmiş ülkelerde bakın yani altyapıyla üst yapı birlikte planlanır. Yani siz bir yerde bir imar planı yapıyorsanız üstte hani kaç kat ne yapacağınızı planlarken altyapısını da planlarsınız. Yani kentin üstünde bir hayat varken kentin altında da bir hayat vardır aslında. Orada da tabii orada da görünmesi.
Görünmeyen yüz var şimdi. Kentin görünmeyen yüzü var. Altyapı benim bildiğim yani. Kentin görünmeyen yüzüdür.
Kesinlikle yani üst yapı kadar önemlidir. Ve gelişmiş ülkelerde bunun metodu e, hani bellidir. E, tabii biraz maliyetli e, hizmetlerdir bunlar ama e, yani bunların çözümleri de var. Yani biz bunları da söyleriz. Bizim işimiz reçete yazmak. Ama yani altyapı e, lüks değildir. Altyapı vazgeçilebilecek bir şey değildir. Üst yapı ne kadar önemliyse altyapı da o kadar önemlidir. Siz altyapıyı atladığınızda e, aslında turizmin başkenti dediğimiz Antalya'yı e, yani hak ettiği şekilde planlamamış oluyorsunuz.
Yani şimdi şöyle bir şey işte, örnek belediye buraya bir asfalt yapıyor.
Evet.
Asfalt yapıyor şimdi. Ee, daha sonra bir kurum, hiçbir kurum geliyor, asfaltı kazıyor, işte kablosu bilmem ne yapıyor. Ya bunun altına mühendisiz, yani ikimiz de mühendisiz. Yani bunun matematiği budur. Oraya yuvarlak boru gibi bir şey yapılsa, tüm kablolar oradan geçse, yer kazınmasa daha iyi olmaz mı?
Olur. Yani biz bunu e,
Yani bunu, bunu daha çözmüş değiliz. Çünkü ne yaparsanız yapın, geliyor, güzel asfalt yapmış, yolu kazıyorlar, bir daha kablo, bir daha yaman. E bunların hepsi, şimdi ilk başta yapmadığımız masraf, o asfalt kazıyıp altına kablosunu daha fazla olmuyor mu? Yani yapılmış bir şeyin üzerine bir daha yapılıyor.
şimdi bununla ilgili bizim geçmişte söylemlerimiz oldu. E, burada tabii en büyük sorun kurumlar arası koordinasyon eksikliği. Yani biz bunu e, ASAT'la, belediyelerimizle, işte telekomla, e, doğalgaz hatlarıyla e, ilgililerine her yerde anlatıyoruz. Yani bunların bir plan ve koordinasyon içinde altyapının e, hizmetlerinin yürütülmesi gerekiyor. Yani mesela siz e, az önce söyledim ya, yani üst yapı, üst yapı nasıl planlanıyorsa altyapı da öyle planlanması lazım.
Evet.
Normal şartlarda gelişmiş ülkelerde olduğu gibi altyapıda bir doğalgaz hattının hangi, hangi metrede, hangi koordinatta, nereden geçeceğinin belli olduğu gibi telefon hattının, elektrik hattının, internet hattının da aynı şekilde belirlenmesi gerekiyor. Ve kurumların e, diyalog halinde yatırım programlarını eşgüdüm içerisinde hani belirlemeleri gerekiyor. Yani bir kurum gelip orayı e, kanalizasyon hattı, hattı döşediğinde e, iki ay sonra hani diğer bir kurumun orayı o, orayı kazıyıp işte telefon hattı döşemesi e, burada bir e, koordinasyonsuzluktan kaynaklanıyor.
Evet, kazıyıp da kablo döşemesi.
Ve bu yani ne oluyor? Kamu kaynaklarının israf, israfı oluyor.
Boşa gitmiş, boşa gitmiş oluyor.
Yani bu sizden, bizden, Antalyalılardan çıkıyor bunun, yani onun bedeli.
Boşa gidiyor.
Siz asfaltı döküyorsunuz, iki ay sonra, iki ay bile değil. Yani geçen, yani on beş gün sonra gelip öbürünü kazıyor, yeniden giriyor.
on beş gün, on beş gün.
Yani biz neden altyapı diyoruz? İşte bu yüzden diyoruz ve e, işte yetkilileri farkındalık yaratmak için elimizden gelen uyarıları söylüyoruz. E, ama uygulama ve eylem kısmı maalesef bizim odaların yetkisi içinde bulunmuyor.
Yani yetkisiz diyelim. Şimdi ne kadar dersek yani demeyelim diyoruz ama şu anda yani kurumlarda, kurumlarda yani bildiğim kadarıyla e, kurumlarda siz daha öncesinde çalışan insanlar şu anda kurumlarda danışmanlık yapıyor.
Yok, şimdi şöyle, yetkisizlik değil. Evet, evet.
Yani bunları bildiğimiz Yani bu insanlar bu sıkıntıyı yaşadığı halde size hala destek vermemesi ben şaşırıyorum.
Evet.
Çünkü içindesiniz, yani bu ay içindesiniz, Antalya içindesiniz.
Evet.
O bir yere gelmişsiniz, bunu aşamıyorsunuz.
Evet.
Ve buna ben çok üzülüyorum.
Evet. Evet.
Yani çünkü biz burada biz yaşıyoruz. Başkası yaşamıyor.
Ya bizler e, odacıyız, meslek gönüllüsüyüz. E, bütün meslek odalarında, özellikle T M O B'ye bağlı bütün odalardaki yönetim kurulları, başkanları da gönüllülük esasıyla çalışıyoruz.
Evet.
Kent yararı, ülke yararı, e, kamu yararı e, öncelikli vazifemiz bizim. Ve bunları biz e, söylüyoruz. Düzelttiğimiz şeyler de var bakın. Yani e, idareler hani zaman zaman hani bizlerin söylediklerine hani hak veren, aksiyon alan idareler de oluyor. Ama e, işte kulak arkası edip e, işte hani bazı hani kaygılarla, onların e, hani kaygıları da olabiliyor. O kaygılarla e, işte, işte yok da sayabiliyorlar ama olan Antalya'ya oluyor. Kaybeden Antalya oluyor. Biz de buna üzülüyoruz.
E, program sonuna geldik başkanım.
Evet.
En son son size bir şey varsa e, seyircilerimize, izleyicilerimize söyleyebilirsiniz.
Evet, şunu söyleyebiliriz. Biz genelde e, ikinci dönemimize başladık. on altıncı dönem. on beşinci dönemdeki faaliyetlerimizi yoğun bir şekilde yürüttük. E, on altıncı dönemdeki faaliyetlerimizi de planladık. Ve bununla ilgili şunu söyleyebiliriz. Biz ağırlıklı kentsel alan politikalarıyla, arazi yönetimiyle ilgili e, işte konuşurken genelde tarımsal alanlarla ilgili e, söylemlerimiz e, hani kentsel alanlara göre daha hani belki geride kaldı. Yani bu dönem aslında Antalya'nın tarımsal kalkınmasına e, katkı sağlayacak bazı söylemlerimiz olacak. Yani bu e, tarımsal alanların planlanması, hani imarı gibi denir ama bunun teknikteki karşılığı arazi toplaştırma projesidir. Mevzuatıyla belirlenmiş uygulama şekliyle hani bellidir. Arazi toplaştırma projeleri nedir? Ee, arazi toplaştırma projeleri Antalya için aslında olmazsa olmaz bir şeydir. Ee, yani bu konuda biz yeni dönemde farkındalık yaratmak istiyoruz ve Antalya'nın tarımına da e, dokunmak istiyoruz ve işbirliği içerisindeki ilgili S T K'lar, idarelerle koordinasyon içinde Antalya'nın tarımını kalkındırma gibi bir hedefimiz var. Bu e, arazi toplaştırmanın özetle söyleyecek e, olursak mesela Antalya'da hani nelere faydası olabilir? Şu andaki en büyük sorunlarımızdan bir tanesi işte enerji ve şu anda hani son günlerdeki yakıt fiyatları hepimizin hani cebini yakıyor, doğru mu?
Yani hiç bahsetmiyoruz o konuları.
Yani e, aslında arazi toplaştırması dediğimiz uygulamalar yakıttan tasarruf sağlıyor. E, Yani nasıl yakıttan tasarruf sağlıyor? Sizin böyle parça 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 olan arazilerinizi bir araya toplayıp önünden düzgün bir yol geçirdiği zaman siz oraya daha kısa sürede, daha az yakıtta ulaşım sağlayabiliyorsunuz. on lira yakıyorsanız üç lira yakmaya başlıyorsunuz yakıt. Öncelikle enerji tasarrufu sağlıyor. Cari açığa faydası var, ülkeye faydası var, çiftçiye faydası var. Bu sadece biri. Bakın. İkincisi su. Ee, işte ne diyoruz? Su yönetimi çok önemli. Suyumuz bitiyor. Kuraklıkla karşı karşıyayız. Arazi toplaştırması ne sağlıyor? Su tasarrufu sağlıyor. Yolla birlikte size su kanalları getiriyor. Arazinizin önüne, tarlanızın önüne suyun verimli bir şekilde düzgün bir yoldan, en kısa yoldan size gelmesini sağlıyor. Tasarruf sağlıyor. Bakın, e, enerjiden tasarruf, enerjiden tasarruf sağladık. Sudan tasarruf sağladık. Üçüncü ne? Sınır kayıplarını önlüyor. Yani şu, şu anda gidin tarımsal alanlara bakın. Antalya'nın her yerinde e, böyle gelişigüzel sınırlar var. Bir metre sınırlar görüyoruz biz arazide. Yani oradaki ekilemeyen alan aslında ülke ekonomisine kayıp.
Zarar veriyor.
Zarar. Önce çiftçiye e, işte zarar, sonra ülkeye zarar. Yani sınır kayıplarını önlüyorsunuz. Sonra e, parça pinçik arazinizi bir araya işte toplayıp orada daha yüksek verim sağlıyorsunuz. E, onunla beraber e, sınır kayıplarını ortadan kaldırdık. Tarımın verimini arttırdık. Enerjiden, yakıttan tasarruf ettik. Sudan tasarruf ettik.
Sudan tasarruf etti.
E biz bunu niye uygulamıyoruz? Yani he,
Yani o zaman diyorsun e, şeker var, un var, yağ var, tüp var, helva yapamıyoruz.
aynen. Aynen. Yani meslek odası olarak biz bunu e, söylemek, gündeme getirmek boynumuzun işte, e, borcu ve bu konuda kamuoyunun da ilgisini çekeceğini de düşünüyoruz. İlgili S T K'larla, idarelerle, ilgili meslek odalarımızla, e, hepsiyle de işbirliğine hazırız ki arazi toplulaştırma projelerinde de biz harita mühendisleri olarak e, özellikle işin mülkiyet ve tasarruf kısmında sıklıkla görev alıyoruz ve teknik konularda da yoğun olarak faaliyet gösterdiğimiz bir alan, iyi de bildiğimiz bir alan. O yüzden de Antalya'da bunun on dokuz ilçede etkin bir şekilde uygulanması için e, önümüzdeki dönemde, yani içinde bulunduğumuz e, bu dönemde faaliyetlerimizi arttıracağız, farkındalık yaratacağız inşallah.
Evet, başkanım bu konuda üzerinde iş yapmaya hazırız. Yani evet sevgili izleyiciler, programın sonuna geldik.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yeni programlarımızla sizlere görüşmek üzere. Hoşça kalın.